Evet arkadaşlar, bugün Akın Saltık kardeşimle beraber Gölkay'da Micro Sandeel Slug yemlerin twin rig şeklinde bağlanışı ile alakalı bir video çekeceğiz size. Gördüğünüz gibi altta çok küçük bir fırdöndü. Üstte de yine bir tane gezer fırdöndüye bağlanmış birer tane 3 gram jiketli Micro Sandeel Slug. Şimdi bunların inanılmaz aksiyonunun anlatmaya çalışacağız. Şimdi bir suyun dışından çekim yapalım. Belli oluyor değil mi? Gayet güzel. Kaçan, panik halindeki yavru balıklar gibi. Şimdi kamerayı suya sokup aksiyona devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu yemle hangi balıkları hedefleyebiliriz? Biraz yukarı kaldır abi. Hemen hemen bütün avcı balıkları denizde levreğinden, lüferine, eşkinasına, tatlı suda tatlı su levreği, turna, her türlü balığı bu şekilde kandırabiliriz. Hadi bakalım. Hava devam.